seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar. Bir gelincik açılır ansızın. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Seni düşünürken bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür. Çözüldükçe ufalır, küçülür. Çekirdeği henüz süt bağlamış, Mas mavi bir erik kesilir ağzımda. Dokundukça yanar dudaklarım. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. İlk sevgililer günümüz kutlu olsun aşkım. O kadar anlamlı bir hediye ki... ...senin sesinden bir şiir... ...o kadar güzel ki... ...ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Benim en sevdiğim çiçekler. O kadar güzel görünüyorsun ki Lelya. Gözlerim senden anlamadım Şu an kendi ismimi bile unutabilirim yani. O yüzden bunu vermeye unuttum. Kusura bakma. Onu çok güzel çok teşekkür ederim. Beğenmeni sevindim. sevgililer günümüz kutlu olsun. İyi ki hayatımdasın. İyi ki benim karımsın. Benim de sana bir sürprizim var. Bu da benim hediyem. Neler yaptın sen? Ben de seni seviyorum. Sevgililer günümüz asıl şimdi başlıyor. Nasıl yani? Şöyle. Gel benimle. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Karanlıklardan çıkma.